Evet, pankeklerimiz pişti arkadaşlar bu şekilde. Şimdiden yapacaklara herkese afiyet olsun diliyorum. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, tam buğday unlu bir pankek yapacağız. Şimdi malzemelerimizi söyleyelim. Önce iki tane yumurta kırıyoruz. Sonra da bir yemek kaşığı şeker döküyorum. Ve bunları karıştırıyorum. Şekerin iyice erimesi için karıştıralım. Daha sonra sütümüzü döküyoruz. Bir bardak süt. Bir yemek kaşığı yağ döküyorum. Şimdi sıvıları karıştıralım. Şimdi bir paket vanilya döküyoruz. Bir çimdik tuz döküyoruz. Bir de bir paket e, kabartma tozunun yarısını kullanıyoruz. Onları da çırpalım. Şimdi de bir buçuk bardak tam buğday unumuz var. Onu katalım. Yani sade unla da yapabilirsiniz ama tam buğday unlu hem e, diyet yapanlar için de uygun oluyor.
Bunu da karıştıralım. Kıvamı çok koyu olursa eğer isterseniz biraz süt ekleme yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi ben bunu porsiyonlayıcımın içine alacağım. Şu şekilde. İçine dolduruyorum. Evet. Şimdi pişirme aşamasına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi pişirme aşamasına geçiyoruz. E, hiç yağ koymuyoruz. Zaten tavamıza yapışmıyor. Yağsız bir şekilde pişiriyoruz. Evet, pankeklerimiz pişti arkadaşlar bu şekilde. Şimdiden yapacaklara herkese afiyet olsun diliyorum. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.